Merhaba arkadaşlar. Bugün motora bindim, baktım ki zarf bırakmışlar. Sizinle birlikte şu an zarfı açıyorum.
Para bırakmışlar. Para var içinde. Aa, not var bir de. Dur lan, bir şey daha var içinde. Bu ne lan? Anahtarlık. Abi seni seviyoruz. Çok iyi birisin. Arda, Emirhan, Ömer, Yiğit, Eren, Argeş, Emir, Turan, bizim sana hediyemiz. Kabul edersen çok mutlu oluruz. Arkadaşlar teşekkürler.